Allah rızası için interneti dini bir kaynak olarak kabul etmekten vazgeçelim. Bizim için asıl olan şey fıkıh kitaplarıdır, hadis kitaplarıdır, tefsir kitaplarıdır. Tabii biz fıkhın, hadisin, tefsirin muhatabı değiliz. Biz kimin muhatabıyız? Mensup olduğumuz mezhebin imamının muhatabıyız. Onlar Kur'an'dan, hadisten ve fıkıhtan bizim işimize yarayacak hale getiriyorlar ve bize sunuyorlar. Ama nevafil, nafile ibadet dediğimiz şey söz konusu oldu mu, onda da üstadınızı, hocanızı dinleyiniz. Çünkü sizin faydanıza olacak olan şeyi o söyler. Nakşibendilik uyanık olmak demek. Bütün o size verilen vird, rabıta, bu hatme falan var ya, hepsi sizi uyandırmaya yöneliktir. Şimdi fark etmiyorsunuz ama yavaş yavaş tedavi oluyorsunuz. İç dünyanız düzeltiliyor. Efendime söyleyeyim, kalbiniz boşaltılıyor. Bu vird her bir Allah deyişiniz, rabıtada geçirdiğiniz her bir saniye sizin kalbinize doldurduğunuz şeyleri kalbinizden çıkarıp atıyor. Adam geliyor diyor, tarikata girdikten sonra daha kötü oldum diyor. Niye daha kötü oldun diyor. Ya hocam diyor, günden güne diyor seydayı hayal etmem. Üstada kendimi yoğunlaştırmam, yani mürşidin simasını hayal etmem günden güne zorlaşıyor diyor. Zorlaşmıyor diyorum. Zaten zordu, sen zorluğun farkına varmaya başladın diyor. Ama diyor o kadar şeyler geliyor ki diyor aklıma. Rabıtaya oturduğum zaman. O kadar farklı şeyler diyor hep böyle aklıma geliyor. Onlar gelmiyor. Onlar oradaydı zaten. Sen onları görmeye başladın şimdi. Senin farkına varma miktarın artıyor. Önce farkına varacaksın. Önce şu kalbinde neler var onları göreceksin. Ondan sonra o kalbindekileri boşaltmak zorundasın. İnsan kalbini tasfiye etmek zorundadır. Bu Kur'an'ın emridir. Bu Allah'ın emridir. Bu İslam'ın emridir.